Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret et diyor değil mi? Ee, insanlar onu karşılıyorlar. Yahudiler de var Medine'de. Abdullah İbni Selam var radıyallahu anh. Abdullah İbni Selam Yahudilerin e, alimi. Yani o Yahudilerde en şerefli insanlardan bir tanesi. Ta babasından, atasından alim bir insan. Abdullah İbni Selam'ın hazırladığı bazı sorular var. Kendisi anlatıyor bunu Müslüman olduktan sonra. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i karşılamaya o da gelmiş. İnsanlar diyor o kadar kalabalıktı ki ben diyor tabii insanların arasından sıyrılıp işte ona üç tane soru soracaktım. Eğer ki onlar da bilirse ben ona iman edeceğim hakkında kendi kendime karar almıştım diyor. Ee, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye girdiğini görünce vallahi diyor onun simasını görünce, onun mübarek çehresini görünce dedim ki vallahi bu yüz, bu sima asla bir yalancının yüzü siması değildir. Ben diyor o soracağım soruları falan bıraktım. Gittim eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü dedim. A, hemen teslim oldum ona. Yani bu ne? Bu Yahudi alimlerden bir tanesi. Ve kendisi Müslüman olup da diyor ki ya Resulallah bu işte Yahudilerden diye başka alimler de var Medine'de. Onlar da çağırın da bakalım size ne diyecekler ya Resulallah ee, diye onları bir test yapmasını söylüyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Aleyhisselam çağırıyor diğer Yahudileri daha sonra. Tabi Abdullah İbni Selam odanın diğer tarafında onları dinliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Abdullah İbni Selam hakkında ne düşünürsünüz diyor. Onlar da diyorlar ki o bizim en şereflimizdir. Kavmimiz, kavmimizin en ne diyelim e, sözü dinlenen en itibarlı adamıdır. Babası da öyleydi, kendisi de öyleydi. En alimimizdir diye falan onu methedince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki peki diyor ben desem ki Abdullah İbni Selam bana iman etti. Onlar diyorlar ki o diyorlar senin gibi biri birisine haşa işte tırnak içinde senin gibi bir yalancıya iman etmez diyorlar. Abdullah İbni Selam hemen çıkıyor. O saklandığı yerde diyor ki ey Yahudiler niye yalancı olan sizsiniz diyor. Tevrat'ta diyor kaç tane yerde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le alakalı ayet var. Onun eşkaline dair, onun alametlerine dair. Neden iman etmiyorsunuz şimdi deyince bu sefer ne diyorlar o Yahudiler? Diyorlar ki sen kavminin en rezil adamısın. Daha beş dakika önce bak ne diyorlardı? Bizim en şereflimiz diyorlardı. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e iman ettiğini duyunca sen diyorlar kavmimizin en yüz karası adamısın, en rezilisin. Çekiyorlar gidiyorlar. Tabi Abdullah İbni Selam'ı hayatı boyunca boykot ediyorlar. Çok sıkıntılar çekiyor. Yani sahabe olmak kolay bir şey değil. Çok büyük nimetler var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mesela Abdullah İbni Selam diyor ki ya Resulallah ben diyor bunların arasında, çünkü Yahudi mahallesinde yaşıyor. Müslümanların yanında değil. Diyor ki ya Resulallah bunların hepsi beni boykot ediyor. Hayatımız çok şey oldu yani perişan oldu yani dünyevi olarak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Allah sana yardım edecektir merak etme sen oradan da ayrılma.
Yani o kadar sıkıntı meşakkate rağmen mesela bulunduğu şeyden yine ayrılmıyor Abdullah İbni Selam. Yani sahabe olmak tabii ki çok büyük nimet ama çok büyük meşakkatleri, imtihanlar olmuş. İşte bunun gibi mübarek burada diyor yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in nuru zaten yeter. Yani bir şey anlatmasına gerek yok kendisinin peygamber olduğunu. Sadece onu görsen o bile yeterlidir. Bu ayet hakkında daha başka yorumlar da yapılmıştır, doğrusunu Allah bilir. İşte o te- diğer tefsirleri inşallah başka derslerde anlatırız. Allah Teala Kur'an